Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çay saatlerinize eşlik edecek nefis bir elmalı tart tarifim var. Sizi fazla bekletmeden hemen tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için 3 tane elmamı tertemiz yıkadım ve şöyle kabuklarını soyuyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Ağızda kıyır kıyır dağılan nefis bir elmalı tart tarifi. Elmalı kurabiye şeklinde de hazırlayabilirsiniz ama böyle pratik hemen tepsinin alt tabanına yayıp üzerine malzemesini eklediğiniz zaman daha kolay oluyor. Bütün elmalarımı bu şekilde soydum. Daha sonra rendenin en kalın tarafından rendelemeye başlıyorum. Elma hemen çabucak rengi değişen, kararan bir meyve olduğu için hemen tavamın içerisine aldım ve üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Ve bir çimdik tarçın ekledim. Eğer tarçın seviyorsanız tam bir çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Su bardağımın ölçüsü 200 miligram arkadaşlar. Yani klasik su bardağı ölçüsü. Ocağın üzerine aldım. 2 yemek kaşığı suyumu ilave edip elmalar suyunu salıncaya kadar dibini tutmaması için şöyle karıştıra karıştıra pişirdim ve bir kenarda soğumaya bıraktım. Ve ben hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Hamurumuz için karıştırma kabımın içerisine bir tane yumurtamı kırdım. 125 gram oda sıcaklığındaki margarinimi ilave ettim. Tereyağı da kullanabilirsiniz.
Bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim.
Ve 2 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı su, 1 paket hamur kabartma tozunu ilave ettim. 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı nişastamı ekledim. Elimle homojen bir kıvam elde edinceye kadar şöyle elimle iyice yoğurdum, hazırladım. Daha sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum arkadaşlar. Un ölçüsü vermiyorum. Aldığı kadar un diyorum. Çünkü herkesin yumurtasının büyüklüğüne göre, unun markasına göre alınan un miktarı değişecektir. Siz azar azar ilave edin. Benim bugünkü hamurum 3 su bardağı un aldı. Kurabiye ve tart hamurlarını çok fazla yoğurmuyoruz. Elimizle şöyle mıncıra mıncıra hemen unu yedirip toparlıyoruz. Zaten çabucak toparlanan bir hamur, çok fazla sert bir hamur olmaması gerekiyor.
Evet, hamurum toparlandı, yoğurdum. Hamurumu şöyle 3'te 1 kısmını ayırdım, bir kenara bıraktım. Üzerini süslemede kullanacağız. Diğer kalan hamurumu hemen şöyle tepsimin içerisine aldım. Elimle bastıra bastıra tepsimin alt tabanına bütün her tarafına eşit şekilde yayılmasını sağlıyorum. Eğer isterseniz yağlı kağıt arasına alıp merdane ile açıp da bu şekilde tepsinize yayabilirsiniz. Ama böyle kolay, pratik olsun diye hemen elimde yaydım. Merdane ile uğraşmak istemiyorum. Elimle yaydım. Önce dümdüz bir taban elde ediyorum. Daha sonra şöyle kenarlarını parmak uçlarımla iyice düzleştiriyorum. Bu şekli elde ettikten sonra arkadaşlar şöyle elimle ileriye doğru hafifçe iterek kenar kısımlarını oluşturuyorum. Bastıra bastırarak ileriye doğru iterek bastırdığınız zaman kenarlarını oluşturmuş oluyoruz. Bütün her tarafını tekrar eşitliyoruz. Yumuşacık bir hamur olduğu için çabucak şekil alabiliyor ve şöyle kenarlarını da düzeltiyorum. Kenarlarının şöyle hafif kalın bombeli durmasını istediğim için üst parmağımla bastırıp kenarlarına şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik bir şekilde hamurumuzu hemen tepsiye yaydık, şekil verdik. Kenarda soğumuş olan iç harcımı hemen üzerine boşaltıyorum. Renginin güzelliğini görüyorsunuz. Muhteşem bir tart hazırladık arkadaşlar. Spatulamla harcımın her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Ayrıca arkadaşlar eğer dilerseniz bu hamuru bu şekilde tart şeklinde değil de kurabiye şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Elinizde açıp böyle iç harcından ekleyip değişik şekiller vererek de elmalı kurabiye şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Aynı hamuru, aynı harcı. Tepsimin içerisine hamurumu ve elmalı harcımı yaydıktan sonra üzeri için ayırdığım hamurumdan önce şöyle fındık büyüklüğünde parçaları koparıp yuvarlayıp üzerine serpiştiriyorum. Daha sonra diğer hamurumdan da biraz daha büyük parçalar alıp yine üzerine bırakıyorum. Yani irili ufaklı parçalar hazırlayıp üzerine bırakıyorum. Bu şekilde böyle şekil veriyoruz arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yağlı kağıt arasında hamurunuzu açıp uzun şeritler halinde üzerine dizebilirsiniz. Veya o hamurunuzu derin dondurucuya koyup üzerine rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi tartım hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Benimki yaklaşık bir 35 dakikada pişti arkadaşlar. Üzerine bolca pudra şekeri eliyorum çünkü hamurumuza çok az pudra şekeri ilave ettik. Üzerini tatlandırmamız gerekiyor. Evet, tartımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Evet, muhteşem görüntüsüyle tartımız hazır. Bir servis tabağının içerisine aldım. Tekrar birazcık daha pudra şekeri elemek istiyorum üzerine. Çay saatlerinizde kahve yanlarınıza eşlik edebilecek nefis, ağızda kıyır kıyır dağılan, arasındaki o elmalı lezzetli harcıyla muhteşem bir tart hazırladık arkadaşlar. Şöyle bir dilim kesip sizlerle doku testi de yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.